Alayım mı ben de biraz? Çok yorulduk değil mi?
Aptal gibi olduk değil mi?
Tolga içmesen mi daha fazla ya? Ha? Abarttın sanki biraz.
Abartıyorum bak. Niye biliyor musun? Şu sussun diye. Yeter ki şu sussun.
Ne diyor? Derdi neymiş seninle?
Beni suçluyor sürekli. İğrenç bir adamsın Tolga diyor. Allah belanı versin Tolga diyor. Hatta sen adam mısın diyor.
Bak sen şuna ya. Ne kadar densiz bir şeymiş bu böyle.
Ama doğru diyor. Yanlış söylediği tek kelime aşağılık bir adam. Ben hayatını mahvettim o kızın. Ben Selin'in hayatına girmeseydim eğer belki avukat olmuştu ya şu an. Belki ne bileyim hakim olmuştu. Belki evlenmişti, belki mutlu bir yuvası vardı, belki çocuğu vardı. Ben ne bileyim. Hayatına girdim, mahvettim.
Uf, saçmalama. Saçmalama, başa sardık yine. Belki de hiç bu kadar mutlu olmayacaktı. Yine mutsuz olacaktı. Nereden biliyorsun?
Kimse onu benim kadar mutsuz edemezdi.
Bunları mı konuşacağız bu gece?
Ne konuşalım? Yemin ederim. Ölmüş annemin üstüne yemin ederim ki bu sefer tamamdı biliyor musun? Bu sefer değişmiştim ya. Kapatmıştım bütün defterleri. Oylum moylum kapatmıştım. Sadece Selin vardı. Sadece Selin vardı bu sefer.
İyi gidiyordum bu arada bence.
Evet. Ama yol bitti. Yol bitti. Kendine uğursuz diyor Selin. Ama bu hikayede bir uğursuz varsa benim. Uğursuz benim. Şunu koysana oraya.
Ver. Bardağını da ver.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Oylum. Sen mi geldin?
Benim aşkım. Ben geldim.
Günaydın.
Günaydın. Kahve yapmıştım kendime kahvaltıdan önce, ister misin?
Olur.
Al sen bunu. Ben kendime yaparım şimdi. Kahvaltı için özel bir şey ister misin? İstersen yapabilirim hemen.
Aa, yok ya zaten midem yanıyor. Hani pek yiyemem.
Abartmışız tabii biraz.
Abartmışız.
Bitirmişiz şişeyi ya. <laughs> Onu diyorum.
Ha, yani hiç gereği de yokmuş aslında yani. Eziyet etmişiz kendimize.
Bayağı eziyet etmişiz.
Serra ya.
Hı.
Ben de bir süreden sonrası hiç yok biliyor musun?
O kadar diyorsun.
Evet bayağı hani yanındaydım en son.
Hı hı.
Sonra gözümü açtım sabah olmuş.
Öğlen. <laughs> Öğlen oldu çünkü.
Yani ne ara yukarı çıktım, ne ara üstümü çıkardım. Hiç bende yok oralar.
Vallahi yani al benden de o kadar oturuyorduk koltukta. Sonra ben böyle duvarları tutuna tutuna yukarı çıktığımızı hatırlıyorum.
Birlikte çıktık yukarı.
Gerisi bende de yok. Aha yukarı çıktık.
Sonra
Sonra uyuduk.
uyuduk.
Hı.
Herkes kendi yatağında uyudu yani.
Tolga sen iyi değilsin ya. Biz sana bir serum falan mı taktırsak?
Yok yok ben bir duşmuş alayım. Kendime gelirim.
Ben sana bir Churchill yapayım mı? Ha?
Yok zahmet etme ya, gerek yok.
İyi gelir ya böyle limon, tuz, soda falan. Vallahi toparlarsın midene falan da iyi gelir. Ne dersin?
Zahmet etme gerçekten kahve yeterli sağ ol. Teşekkür ederim.
Ay ya. Sen bilirsin.
<clears throat>
Of. Benim bedenim de pert olmuş ama bugün kendimi daha iyi hissediyorum nedense. Böyle dünkü karamsarlığımdan falan hiç eser yok. Baksana harika bir gün değil mi?
Çok güzel ama. Neye borçluyuz bunu?
Bilmem. Öyle hissediyorum. O kadar yani, çok öyle bir sebebi yok.
Çok iyi, çok iyi.
<laughs>
<clears throat>
Ben Selin'i görmeye gideceğim birazdan. Sen de gelmek ister misin benimle?
Tamam gelirim ama sen önden git istersen ben işte dediğim gibi duşmuş sonra arkandan gelirim.
Olur tabii.
Kahve için teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ya Serra şaka mı yapıyorsun? Böyle bir şey gerçek olamaz ya.
Şaka yapar gibi bir halim mi var Azra? Ya kendini öldürmeye kalktı diyorum sana ya.
Ciddi ciddi akıl hastanesine mi yatırdınız yani?
Psikiyatri hastanesine diyelim. Akıl makıl. Ne öyle aptal mı benim ablam? Bak. Bak görüyor musun yine kan kurumuş orada kalmış. Allah'ım bir de bütün evi temizledik biz Tolga'yla ya.
Siz mi sildiniz?
Azra, sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin herhalde. Ha? Ya kızım ne diyorum sana, geldik her yer kandı ya. Böyle oturamayacağımıza göre sildik tabii. Dur, dur ben bir bez alıp şurayı temizleyeceğim, bekle.
Ah Selin, ah Selin ya. Durumu nasıl peki şimdi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun kızım? Gitmedin mi yanına?
Ya vallahi ben bugün gidecektim aslında. Yani ama doktor gelmeyin bir süre sizi görmemesi gerekiyor falan dedi. O yüzden gitmedim.
Ha. Ah canım kıyamam ya. Tolga nasıl? O da kahroldu tabii değil mi?
Tabii. Tabii Tolga da kahroldu yani. İşte şey diyor sürekli asıl uğursuz benim falan diyor ama zor tabii. Nasıl çıktı değil mi? Ha?
Çıktı, çıktı, çıktı.
İyi bari.
Peki İpek'in haberi var mı?
Bilmem. Söylemedim ben bir şey.
Söylemeyecek misin?
Azra. Ya ben sana burada ne anlatıyorum? Sen hala geçmiş karşıma İpek diyorsun ya. Ay ne İpek'miş, ben bıktım artık bu İpek'ten ya. Kızım ben sana ne dertlerimi anlatıyorum yeter. Ben artık İpek konuşmak istemiyorum Azra ya. Ya bıktım İpek mevzusundan da, İpek, İpek, İpek.
Sen daha dert görmedin Serra. İpek'i böyle hafife almaya devam edersen göreceksin ama.